Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrar Frank Space şu an. Şuraya geçirsen biraz.
Frank daha iyi.
Biraz şuraya gelsene.
Getireyim. O zaman
Arkadaşlar şimdi buradan direkt o kutumuz varmış. Kutum ne var? Ne var?
sağ el sol el yapalım bence.
O kutu.
Sağ el, sol el, sağ el, sol el, sağ el abi ya.
Lazerlere dikkat.
50 altın.
Altından
Evet. Hemen oyuna gir. Oyna.
Bu sonsuz bu arada. Sonsuz olabilir bu.
Muhammed bir dahakine sen oynasana.
Ya. Ya bu çok
Oo biraz zorlayıcı arkadaşlar. Biraz zorlayıcı.
Colt var mı sende?
Colt ben onda var.
var.
Bende de var.
Ben Colt'la oynamak istiyorum bir kere.
Colt
Benim
Oba bismillah.
hızlı.
ben tek
Ölme lütfen ölme. Rezil oluruz.
benim tek, tek amacım Colt.
Al onu al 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 onu. Ya Allah boşuna aldın.
Ne bileyim zaten direkt hız geliyor. Nerede? Bir tanesi.
Bilmiyorum ki.
Dur şuraya saklanacağım. Selamın aleyküm.
Aleyküm. Aa, Disco ikinci özel anahtar bende.